Şanlıurfa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası, meslektaşlarının zor şartlar altında çalıştığını belirterek oda önünde basın açıklaması yaptı.
Bizler idareden kaynaklı sistemsel sorunların bir an önce çözülmesi, meslektaşların gece yarılarına kadar ofislerinde çalışmaktan kurtarılmasını istiyoruz.
Oda üyeleriyle birlikte açıklamalarda bulunan Karadağ, ayrıca mesleğe yaş kotasının getirilmesine de değindi.
Mesleğe iş kotası ve yaş kotası getirilmesini talep ediyoruz. üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı meslek yasamızın yeniden ele alınarak meslek mensubunun görev, yetki ve sorumluluklarının net bir şekilde yazılmasını talep ediyoruz. Vergi mevzuatının beyan ve bildirim sürelerinin bir an önce sadeleştirilmesini talep ediyoruz.
Pandemi ve deprem süreçlerinde yaşadıkları zorlukları da dile getiren Karadağ, meslektaşlarının vergi gelirlerinin aksamaması ve firmaların faaliyetlerini sürdürebilmeleri için hayatlarını tehlikeye attıklarını, ayrıca birçok meslektaşının hayatını kaybettiğini vurguladı.
Meslektaşlarımız pandemide ve depremde kamu giderlerinin finans kaynağı olan vergi gelirlerinin aksamaması ve firmaların faaliyetlerini sürdürüle, sürdürebilmeleri için yaşamlarını tehlikeye attı ve yaşamlarını kaybettiler. Ama artık meslektaşlarımızı kaybetmek istemiyoruz. Sistemsel sorunlar, artan iş yükü ve angaryalardan dolayı nefes almakta güçlük çekiyoruz.